Selamların en güzeli, Allah'ın selamı, selameti ve mağfireti siz güzel insanların üzerine olsun. Azerbaycan'dan bir şiir. Bir ananın iki oğlu, bir amalin iki kolu, o da ulu, bu da ulu. Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, yılımız bir, aşkımız bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiye. Merhamet duygusu sende yoktursa, oruç tutmayının ne manası var? Sufranda yoksula yerin yoktursa, bir ay aç kalmayının ne manası var? Terazin çekiği eğri çekirse, dilin zehir gibi kalbi incitirse, elin rüşvet alıp rüşvet verirse, kıldığın namazın ne manası var? Yalandan and içip alver edenler, arvattan habersiz egri gezenler, haksızdan pul alıp haklı edenler, o gittiğin haccin ne manası var? Haksız pullarla villa dikenler, yetimin hakkını bölüp yiyenler, şer atıp birini bedbaht edenler, ölende Yasin'in ne manası var? Namazda, oruçta esastır kardeş. Vicdanlı olmak çetindir kardeş. Esası insan olmaktır kardeş. Emelsiz Kur'an'ın ne manası var? Emelsiz Kur'an'ın ne manası var? Ey kara düşleri aklayan gece! Ey nurunda günahlar paklayan gece! Ey içinde bin ay saklayan gece! Sende nazil oldu Hazreti Kur'an. Kainat görmedi böylesi gufran. Ey yüzleri Hakka döndüren gece! Ey nurunda güneşler söndüren gece! Ey şeytanı şerir sindiren gece! Yedi kat semada açılır kapılar seninle ta fecre kadar. Sen ki bir koca yıl özlenensin, yolunda aç susuz gözlenensin. Sen ki son 10 günde gizlenensin. Sarsılır seninle gökler dilekten, iğne atsan yere düşmez melekten.
Her ayımız Ramazan gibi bereketli, her gecemiz Kadir gibi kıymetli, her günümüz bayram gibi neşeli, ömrümüz Ramazan gibi, ahiretimiz bayram gibi geçmeyi nasip eyle Allah'ım. Kadir geceniz ve Ramazan bayramınız, dününüz, gününüz, meçhul sonunuz hayırlı, bereketli, mübarek olsun. Akleden kalplere hikmet, afiyet olsun. Kozlu Yolcu Dede'den herkese saygı, sevgi ve selamlar olsun. Tekrar buluşmak umut ve duasıyla alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet olun. Selamette kalın.